Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben kavurmacı Kamil Baba. Ağrı'da sabah kavurma yapıyorum. Ağrı'ya geldiğiniz zaman kavurma yemek istiyorsanız gelin tezgahımıza buyurun. Size taze sıcak kavurma yedireceğim. Ağrı'da meşhur kavurmacı Kamil Baba dedim, herkes beni tanıyor. Ve böyle sıcak sıcak taze kavurmalarımız sabah erken saatlerinde yapıyoruz. Ve şu anda sabah erken saatlerinden meydanda da daha kimse gelmemiş. Millet daha artık yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Saat yedi, yedi buçukta falan kavurmamız hazır olacak. Kavurma yemek isteyen arkadaşlar gelsin kavurmalarımızı yesinler. Ve kavurmalarımız da çok ucuzdur. Ekmek arası elli kağıt liradır. Kim bizi çok takip ederse yanıma gelse onlara da bedavada kavurma yedireceğim. Kavurmacı Kamil Baba'nın sözü. Ve bu da sıcak taze kavurmamız hazırdır arkadaşlar. Bizi takip etmeye de unutmayınız. Beğeni atın. Allah size razı olsun. Evet arkadaşlar, sabah sabah böylece kavurma pişiyor. Hayvanlar da bağıra bağıra bağırıyor. Tüccarları bekliyorlar, sahiplerini bekliyorlar.